Başkan kim akır buraya?
Parkına bağlasana ya.
Hadi lan.
Ne oldu?
Murat ha tosunun yanında çek. Bizi de çek abi, bizi de çek.
Araba gel buradan götür.
İyi çek, iyi çek.
elli kaç tane al? dört tane. dört tane.
Abi altı yüz elli. altı yüz elli.
altı yüz elli. Yok yok.
Sen de ya. Arif şu. Abi sen de fiyatını.
Arif onları yuvarlak bir zaman birer buçuk.
Birer buçuk. Abi altı yüz elli.
Yok, birer buçuk.
altı yüz elli.
Birer buçuk.
Beni çek. Yalnız iyi çek, çirkin çekme.
Bazı satışları enflasyon oranının çok altında gidiyor. Beklentinin de çok altında gidiyor. Yem fiyatlarına filan yüzde yetmiş seksen, yüz ona varan zamlar gelmesine rağmen hayvan fiyatları geçen yıldan yüzde yirmi otuz oranında daha düşük gidiyor. Ama vatandaşa hayırlı olsun. Her şey pahalı var, hiç olmazsa kurban yönünden biraz şansları vursun.
Ben Fethullah Aslan. Satışlar bu sene fena değil ey. Allah'ıma şükürler olsun. Yem bağlı, saman bağlı ama kurban iyi. Fena değil abi.
Bizim Celal Yıldırım. Tosunun bir ton. Ee, Erzurum'un şu anda pazarın en ağır tosunu. Buna yirmi yedi milyar para istiyoruz. Fırat Bey de alıcı, anlaşamıyoruz Fırat Bey'le.
Ben Erzurum Oltu Vişneli Mahallesi'nden Arif Açışlı. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Küçükbaş hayvancılık yapıyorum. Bu seneki durumumuz çok iyi de değil, kötü de değil. Piyasa bin iki yüzden başlıyor, iki bin liraya kadar hayvanına göre gidiyor. Bütçesine göre her türlü hayvan var. Ama sadece sıkıntımız yemin pahalı olması, samanın pahalı olması, girdilerin.
Kurban satışları nasıl gidiyor şu an?
Kurban satışları iyi, fena değil abi. Şükürler olsun yani, emeğimizin karşılığını alıyoruz bu sene. İyi. Hayvanın